Evet, Hekimhan bahçelerindeki kayısılar şu durumda. Yani görebiliyor musunuz videodan bilmiyorum ama böyle. Hatta sizin yerinize ben bir tanesini affınıza sığınaraktan koparıyorum. Bizim Bilalgil'in bahçesinden komşumuz. Hey, ha bir tanesini şöyle koparayım. Sizin yerinize yiyeyim. Evet. Şeker yok, daha çağla. Şimdi karşımız Bozkır. Şu karşıdaki yer Zurbahan. Buralar bizim mekan. Kayısılar maşallah iyi ama çok fazla kayısı yok gibi. Buralarda zaten yok. Ceviz dikilmiş. Şöyle gezdireyim sizi. Evet. Durum bu.